Arkadaşlar merhaba. 21 Aralık Perşembe. Bugün Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Faizler 250 baz puan artırıldı arkadaşlar. Faizler %40'tan %42,5'a çıkarıldı. Bununla ilgili Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklamayı kanalda paylaştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Şimdi Kuzeyboru'nun bugün saat 15.32'de paylaştığı yeni iş ilişkisi haberi var. Açıklama şöyle: şirketimiz Ürdün'de yerleşik bir firma ile 21.12.2023 tarihinde 1 milyon 668 bin 740 euro TL olarak 53 milyon 244 bin TL'lik bir iş arkadaşlar. Bu tutarda Irak Rumila Water proje işi kapsamında HDPE boru satış sözleşmesi imzalamıştır. Yapılan sözleşmenin 2022 yılı hasılatına oranında %6.7'ymiş. Evet, oran gayet iyi arkadaşlar. Kuzey Boru'ya bakalım. Bugün nasıl fiyatlanıyor? Evet, bugün işlem hacmi 1.1 milyar 45 TL'de hisse %5.5 düşürmüşler. Yani hisseyi tarih olarak 20 Aralık'ta 58 TL'ye çıkardılar. 58'den 45'e düşmüş. Ne kadar düşmüş? %22 düşürmüşler. Yani halka arzlar çok sert çıkıyor. Çok sert düşüyor. Hareketler sert. Bundan biraz oturması lazım arkadaşlar. Yani çok kişi de mağdur oluyor. Bir tepelerde alanlar. İşte dipte alan belki biraz kar ediyor, satıyor. Evet, yeni halka arz olan bir şirket. Umarım KAP'ta paylaşılan haberi hem şirket için hem de yatırımcılar için hayırlı olur. Hepinize bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.